Azur Night ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile V S videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün işte e, globalden birisini buldum. Onunla V S açacağım arkadaşlar. Bir dakika lan, mikrofon çok yakın durmayayım. E, şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam, V S videosuyla karşınızdayım söyleyeyim gibi arkadaşlar. E, V S'mizi bir açsın bu kardeşimiz. E, tabii ki de M dört kaymasız V S açacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Tamam, başladı arkadaşlar. Ee, akıcı yok, dengeli oynuyoruz bu arada. kırk beş F P S. Abone olmayı, like atmayı e, ve zil açmayı unutmayın. Abi şimdi ooo, oğlum nasıl ses geliyor bu arada arkadaşlar? E, bakalım V S'yi kim yenecek? Ay bu arada bin beş yüz abone belki bu videoyla birlikte olacağız veyahut e, bu videodan sonra olacağız. O iki body vurdum galiba ya veyahut bir body vurdum, bilmiyorum artık. Oo, iyi aldı, iyi aldı. Bakalım. Bu arada yetmiş altı şarjım var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar V S atmak isteyenler e, I D'mi açıklama kısmına koyuyorum hep. Yani oradan bana istek atabilirsiniz ve yorumlarda V S tekliflerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar tabii ki de. E, şimdi abi şuradan gel. O arkalıyor ki. Arkalıyor. Abi gördüm. Bir dakika. Şuradan alır mıyım? Hadi be. Oy. Oğlum H S atamadım ama güzel gitti arkadaşlar. Bu arada yanımda kuzenim var. İsmi Yusuf. Selam. <laughs> Hani lan. Arkadaşlar bu arada Yusuf'la da V S attık. Video kaydı olarak olduğunda M yirmi dörtte bana beş fark attı. M dörtte de iki fark attı. Ama arkadaşlar kaydı olmadığında, kasmadığında artık farkı söylemiyorum ben. Ama yendim. Ama M yirmi dörtte tabii beni yeniyor arkadaşlar. Bayağı bir iyi oynuyor. Bu arada üçe bir yeniyoruz kardeşimizi.
Ya oğlum internet öldü ya.
İsmi neydi? Özhan Özkan Kaçmaz. Bakalım kaçacak mı kaçmayacak mı? <laughs> Bakalım. O dört bir. O neydi lan? Arkadaşlar bayağı iyi yeniyoruz ya. Şimdi sesime baksanıza. Oo. Oğlum, sesim bayağı bir şey yüksek geliyor arkadaşlar. Oo bir dakika bir dakika. Lan ko oy, seni nasıl yapıştırdın lan?
Ya oğlum
<laughs> O yeleğim yok kardeşim. Oğlum bak burada sayı alsın artık. Oo, güzel aldı sayı. Oha. Arkadaşlar şimdi bir uygulama var. İşte <laughs> bizim e, şarjımızın e, voltunu gösteriyor. Tabi yalan söylüyor. dört bin beş yüz telefonun ki arkadaşlar uygulamada üç bin yedi yüz sekiz yüz falan gösteriyor. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, zil açmayı ve zil açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir videolar? Bu arada e, bin beş yüz abone olmamız az kaldı arkadaşlar. Belki bu videoda bin beş yüz abone olacağız. Tabi bilmiyorum.
Aa. <laughs> Oğlum o neydi lan? <laughs> Oğlum bir dakika bekle, video çekiyorum lan video. Tamam. Abi pusma ya. Oğlum pusma diyorum ya. Pusma, pusma neydi lan, pusma lan. Pusma diyor. Abi yumruk. Hadi. Hadi. Aga be İsmail abi <laughs> ya. Ya. Hadi lan.
Aa.
<laughs> Oğlum komik video çekiyor sanki amına koyayım.
Reloading!
Bir dakika ciddiye alayım. <laughs> Ciddiye alayım. Ciddiye alayım arkadaşlar. Oo yat aşağı altıya dört. Arkadaşlar sesim nasıl geliyor? Arkadaşlar evet, e, kaç kaç skor? E, altıya dört yeniyoruz kardeşim. Oğlum bırak ya, bırak. Evet arkadaşlar, bu arada ismi Özkan Kaçmazmış arkadaşlar. Bakalım kaçacak mı kaçmayacak mı? altıya dört yeniyoruz tabii ki de. Biz de boş oyuncu değiliz. Ama kaydı açtığımda arkadaşlar otuz F P S oynadığım için güçlü oynayamıyorum yani. Bayağı bir zayıflıyorum. Hadi be, altıya beş oğlum nasıl böyle şey yapıyor?
I need a weapon.
Hadi be. Evet arkadaşlar, e, şimdi altıya beş tabi yeniyoruz. Bu arada oğlum bugün canlı açsak mı?
Evet.
TikTok'ta mı, YouTube'da mı, Twitch'te mi?
Instagram'da.
<laughs> YouTube'da mı, Twitch'te mi, TikTok'ta mı?
<laughs>
<laughs> Twitch'te mi? Oğlum Twitch <laughs> Twitch'te vardı arkadaşlar. Bayağı bir bağış atıyorlar ya. Harbi. Oğlum dün birisini izliyorum. Adam bin T L attı adama. Daha arkasından beş yüz T L attı. Yine bin T L attı. Arkasından bir iki yüz attı. iki bin yedi yüz T L attı adama. Harbi şaka maka ya. Oğlum Twitch ne yapıyor arkadaşlar?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
altıya altı bu arada. Güzel. Oğlum güzel neydi lan? Ben yemeliydim onu. Evet ar- Oy, o neydi lan? Güzel vurdum arkadaşlar. Ya abi bırak ya. <laughs> Video çekiyoruz, ne yapıyorsun? Arkadaşlar evet, Asmır'a döndü bu. Oğlum kılı Asmır canlısı açsak mı lan? Harbi yaparız lan biz. Bir dakika. Ya var ya, joystick takıldı ya. Joystick takıldı. Vallahi joystick takıldı. Bu arada arkadaşlar grafikler nasıl? Yani YouTube için o kadar grafik yapıyoruz arkadaşlar tabii ki de. sekize yedi yeniyorum. Bakın şimdi şunun e, ismi neydi bunun? Özkan Kaçmaz. Bakalım quit atacak mı? Atmayacak mı? Bu arada arkadaşlar video kısa olabilir. Maalesef. Tabii ki. Evet. Oy, şeyi gördün mü?
Evet.
Arkadaşlar bu arada e, Yusuf'un da bir e, YouTube hesabı vardı ama şimdi video paylaşmıyor. Neden?
Hesabım çalın.
<laughs> Adam der kaplumbağa deden. Oy şey oy.
ona yedi arkadaşlar, yeniyoruz bu arada.
He he vardır, alırız alırız.
Reloading!
Aa. <laughs> Oğlum ya. Ciddi V S'den arkadaşlar görüyorsunuz mu nasıl V S'ye çevrildi? Ee, hadi lan bir dakika. Oğlum ne yapıyorsun? Adam nerede? Adam nerede lan? Lan quit attı galiba. <laughs> İsmi neydi bunun oğlum? İsmi neydi bunun? Bir dakika öldüreyim. Özkan Kaçmaz'dı galiba. Bir dakika şöyle bir şey yap.
Killed! Cover me!
Özkan Kaçmaz şimdi V S'den kaçıyor lan. Oha. Oğlum video başlığını şöyle koyarım. Ee, ismi Kaçmaz, kendisi kaçar.
Killing spree for the blue team!
Ne alaka, her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın.